Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir promosyon koduyla birlikteyiz arkadaşlar. Bu videoda neler yapacağız? Yine yeni promosyon kodumuzu sizlere söyleyeceğim. Sonrasında bu promosyon kodunu iki ayrı hesaptan kullanacağız. Bakacağız şansı nasılmış, içeriği neymiş, bunlardan bahsedeceğiz. Turnuva ile ilgili de birkaç yanlış anlaşılan şey var arkadaşlar. Onları da sizlere ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğim. Videonun içeriği bu olacak. Siz de lütfen videoyu beğendiyseniz ve işinize yaradıysa like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olarak böyle yararlı faydalı içeriklerden anında haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. Diyelim ve videoya başlayalım. Öncelikle şöyle göstereyim sizlere. Yani hiç bilmeyen arkadaşlar için yine en baştan göstereceğim. FIFA Online 4 promosyon kodu yazıyorsunuz. Şu siteye giriyoruz arkadaşlar. FO4 Sahur 81 kodumuz bu. Gördüğünüz gibi kodu kullandık. Bir hata oluştu diyor ikinciyi <laughs> kullandığımızda. İkinciyi denedim. Olmadı. FO4 Sahur 81 koduyla kodumuzu alıyoruz arkadaşlar. Şimdi içeriği neymiş onlara bakacağız. Girelim bakalım. Evet, 94 artı bir tane VIP. 94 artı ne var? E21 LSLC TOTY 2 ile 20 milyon, bir tane de 91 artı LSLC vermişler arkadaşlar. Paketleri alalım. Birkaç da farklı paketimiz var. Onları da açacağım bugün sizlerle. Diğer hesaptan da aynı zamanda bu kodu açacağız. BP'den başlamak istiyorum. 2 ile 20 milyon arası BP. Açalım bakalım. Evet. Çok iyiyiz ya gerçekten. Bir promosyon kodundan 2 milyon katacağız. Onu da yapamadık. 91'liği açıyorum. Evet, yürüttük. Kim bu? Sağ açık. 91'den 91 geldi. Ya şu promosyon kodlarını da içeriğini biraz arttırın ya. Bu ne alıyoruz, yürüyor zaten oyuncu yani. Bir haftada bir kere kod veriyorsunuz zaten. Bu saçma sapan oyuncu gelip duruyor ya. Dur bakayım, güzel alalım. Belki iyi gelir diyeceğim. Boateng. Ya sal beni artık adam ya. 94'ten 95'te Boateng geldi. Promosyon kodu şeyini, paketlerini yaklaşık 10 milyonla kapattık ya, şaka gibi. Bu ne? 310 milyondan bir 300 çıkartayım. 400 çıktı hayret. Ne varmış? 91, 92 ve 89 var. En yüksekten başlayarak açalım ya. 92 açacağım.
92 yürüdü. Mükemmel. Sağ bek. Coleman. Yani 93'lü en azından. Çünkü bu paketlerden pek bir beklenti olmaması lazım. Buradan da NG verir bana. E1 verdi. Şaşırtmadı. Kim bu? Evet. De Ligt. 4 milyonluk 91'li. Bir paketimiz daha var. Hatta iki paketimiz daha varmış. Şuradan bir Messi ver be. Messi ya da Ronaldo ver artık şundan. Bundan bir 10. açışım falan hiç vermedi. Evet, yürüdü yani, Messi ya da Ronaldo değil. Suarez. Herhalde 5 milyon falan da aynen. 87'li Suarez verdi. 89'lu bir tane daha paketimiz var. Onu da açalım. Bu da mı yürüdü ya? Gerçekten mükemmel. Stoper Davis 90'lı. 3790. Bayağı kötü. Ne çıktı şöyle bir bakalım. 95'li en iyi çıkmış. Diğerleri de çöp çıkmış. Gördüğünüz gibi promosyon kodu pek bir şey vermedi. Sizlere ne verdiğini yorumlarda yazmayı unutmayın. Ben şimdi diğer hesabıma geçeyim. Bir de orada açalım. Bakalım şansı nasılmış. Bu hesap mı çok şanssız görelim. Evet, şimdi diğer hesaba geldim arkadaşlar. Bu hesaptan da paketleri açacağız. Promosyon kodumuzu. Bakalım bu hesaba nasıl verecek. Öbürüne bayağı kötü verdi. Şuradan öğelere girelim. Burada niye böyle karışık vermiş? Kolum nerede? Ha. <laughs> Tamam, buradaymış arkadaşlar. <laughs> Kolum nerede diyorum. Bir an gitti sandım. Hepsini ala basayım da şöyle bir kurtulayım. 2 ile 20 milyondan diğer hesaba 2 verdi. Mükemmel verdi gerçekten. Buna 20 verir şimdi. Allah'ım ya Rabbim. Yedek hesaba 20 milyon çıkarttık. Kendi hesabımıza 2 milyon. Çok iyiyiz. 91'li yürüyen geldi buradan da. Orta saha. Oha, 94'lü geldi. Yürüdü ama 94 yani en azından. Herhalde ben diğer hesapta bayağı şanssızmışım. 1.3 açtım, 1.5 geldi. Bir de 94 açalım bakalım. Buradan bir LC mi? LC. Kim bu? Her şu 7'yi gördüğümde Cristiano Ronaldo sanıp Diaz çıkmasından bıktım ya. <laughs> Bir de 7 numara giydirmişler adama. 13 milyon çıktı.
Bakalım başka bir paketimiz yok herhalde. Aynen, şimdi turnuva ile ilgili o söyleyeceğim duyuruya gelelim arkadaşlar. Şuradan öncelikle arkadaşlar tekrar gösteriyorum. Turnuvamızı, ödüllü turnuvamızı sunucumuzun bu turnuva kısmından takip ediyorsunuz. Turnuva kayıt kısmına burada arkadaşların attığı gibi, hatta size şöyle büyüteyim. Attığı gibi gerekli bilgileri atıyorsunuz öncelikle ve şartları yerine getiriyorsunuz. Aynı zamanda şöyle bir sıkıntı oldu dostlar. Videoda biz şey demişiz şurada. Yanlış söylemişiz, özür dileriz kayıt tarihini. Daha doğrusu doğru yazmış ama yanlış söylemişiz. Turnuva tarihimiz 9-10 Nisan, onda bir sıkıntı yok. Turnuva kayıtlarını sadece yanlış söylemişiz. Dün başladı turnuva kayıtlarımız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani kaydı şu anda olabiliyorsunuz. Kayıtlar 4 Nisan 21.30'da başlayacak diye yazmışız. Fakat 1 Nisan olması gerekiyormuş onun. Onu tekrardan söyleyeyim size. 1 Nisan'da başlayıp 7 Nisan'a kadar kayıtlarımız devam ediyor. Turnuvaya katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bilmeyenler için de birinciye 1000 FC, ikinciye 1000 FC ve üçüncüye 500 FC ödülü, toplam 2500 FC ödül havuzlu 1v1 turnuvası yapıyoruz. 128 takımdan oluşacak. 128 takımın her turda birbirleriyle eşleşecekler ve aynı zamanda bu eşleşmelerde uzatmalar açılacak ve galip olan üst tura çıkacak. Yenilen de elenmiş olacak arkadaşlar. Burada turnuva eşleşme diye bir kanal açacağız. Turnuvadaki eşleşmelerinizi rakibinizin Discord adıyla birlikte görebileceksiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bence güzel bir turnuva olacak. Kesinlikle katılmanızı, bu turnuvaya katılım sağlamanızı öneriyorum. Çünkü şöyle düşünün. 6 maç oynayacaksınız sadece. Bir günde bu 6 maçtan çok daha fazlasını oynuyorsunuzdur eminim çoğunuz. 6 maç oynayacaksınız ve bu 6 maçı kazanırsanız ödülün sahibi olmuş olacaksınız. Aynı zamanda ikinciye genelde üzülüyoruz finalde kaybedenlere. Onun için bu sefer birinci ile ikincinin ödülünü de aynı zamanda 1000 FC olarak tutmaya karar verdik arkadaşlar. Birinci de olsanız ikinci de olsanız 1000 FC'nin sahibi olacaksınız. Şartları da sadece turnuvaya katılma şartları kanala abone olmak ve YouTube'daki turnuva videomuz var arkadaşlar. Turnuva videosunu beğenip yorumlara Discord isminizi yazmak. Mesela işte Lex diye, Leş diyelim. Leş gidip adını yazacak ve katılıyorum yazacak yorumlara. Bu kadar. Başka hiçbir şart aramıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi kayıtlar şu anda devam ediyor. 7 Nisan'a kadar kaydınızı tamamlayabilirsiniz. ID ile ilgili sorular var. Onu da yanıtlayayım. 101 XP'ye giriyorsunuz. Şuradan şuna tıklayarak şu oka tıklıyorsunuz ve buradan ID'nizi öğrenebiliyorsunuz arkadaşlar.
ID'nizi yazmayı unutmayın. ID niye istiyoruz? Ödülünüzü verebilmek için istiyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Promosyon kodundan da sizlere neler çıktığını yazmayı unutmayın. Yarın Şampiyonlar Ligi Coman'la çok güzel bir gameplay videosu gelecek burada. Onu da şimdiden söylüyorum arkadaşlar. Video işinize yaradıysa like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olarak hem bana destek olmayı hem de en yeni faydalı ve eğlendirici içeriklerden haberdar olmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.